BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Amerika'da endeksler Covid-19 salgını ile mücadeleye yönelik ekonomik destek paketine ilişkin iyimserlikle yükseldi. Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi, endeksler üzerinde etkili olan ekonomik destek paketine ilişkin iyimser olduğunu ifade etti. Asya hisse senetleri çarşamba günkü işlemlerde yükseldi. Bölge genelinde endeksler Japonya, Hong Kong ve Güney Kore'de alış ağırlıklı bir seyir izlerken Çin negatif ayrıştı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson devam eden görüşmelere ilişkin Avrupa Birliği pozisyonunu değiştirmediği sürece ticaret anlaşması müzakerelerine devam edilmeyecek dedi. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %0,42 değer kazancıyla tamamlayarak 8,5 ayın en yüksek kapanışını gerçekleştirdi. Sabah saatlerinde dolar TL 7.86'dan, Euro TL 9.32'den, altının onsu 1917 dolardan işlem gördü. Bugün Fed'in yayımlayacağı 5 kitap raporu başta olmak üzere veri gündemi takip edilecek. Ayrıca Fed'le Avrupa Merkez Bankası yetkililerinden gelecek açıklamalar da izlenecek.